Sonra bakanlık temsilcisi olarak Alacahöyük kazılarında, Acemhöyük kazısında bulundum. Bergama etrafında kazılarda bulunduk. Yani bir fiil kazılarda çalıştım. Bodrum'da, Bodrum kazısında Lagina Hikata Mabedi'nde çalıştık. Yusuf Boysallas rahmetli oldu onlar. İşte bayağı kendimizi geliştirdik. O kokuyu alırsan üniversite şeyde mezar kokusunu bırakamazsın dediler ama şimdi benim bıraktığım yerden benim oğlum devam ediyor arkeolojiye. Şimdi arkeolog, şimdi Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde on beş yıl Berga, Van'da bulundu. Şimdi Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde arkeolog olarak çalışıyor. Evet, mesleğimi seviyorum yani. Onun için de istemeden ayrıldık yani açıkçası. <laughs> Aslında Çubuk tek yeterince araştırılmamış ama benim gözlemlerime ve arazi çalışmalarımda eski Tunç devrine kadar gitmekte yani ana bu Çubuk.
Bilgileriniz
Sonra Çubuk biliyorsun Galat bölgesi oluyor. Ve sanıyorum ki Urartu, pardon, e, Hititlerle ilgili bir şeyi var, bağlantısı var ama bir yerleş, büyük yerleşmeler yok burada. Yalnız Çubuk'ta e, Akkuzulu'da bir tümülüs var. Bu tümülüs Roma dönemine ait. Kazı yapılmıştır orada. Ve David French diye bir arkadaş da yine İngiliz arkeolojisinde e, mil taşları, mil taşları dediğimiz yol gösteriyle, yani kral yolunu falan geçtiği yerlerde bir araştırmalar yapılmış. Bunun dışında fazla bir çalışma yapmamış. Yalnız Çubuk'ta çok yerlerde kazı buluntuları var ve, ve bu kalıntılar da yağma edilmektedir. Buradaki sivil mimarlık örneğini seksen birde ben Anıtlar Yüksek Kurulu'ndayken on dört tane sivil mimarlık örneği bir de camimizi tescil ettik yani. Koruma altına aldık. O zaman bir proje üretmiştim ben. Çubuğun bu yapıların korunması, Çubuk Çayı'nın geleceğini düşünerek etrafındaki ağaçların korunması ve yapılanmaya yasaklanması ve bahçe düzenleri, özellikle bahçe düzenlerinin bozulmaması için karar çıkardık seksen birde. Bu kararı gönderdik fakat bu Çubuk'taki şehircilikten yönünde fazla bu kale almadı. Ee, ancak yeni yeni işte bunu kaç senedir değil mi yapılıyor? iki, üç, beş senedir ancak yeniden bu sivil mimarlık örnekler yapılmaya başladı. Devlet desteğiyle yani.
Evet.
Ankara Meydan Savaşı'nın da önemli bir merkezi. Yani aslında doğal sit değil, tarihi sit de aynı zamanda burası.
Evet.
Mesela çok, mesela Melişah, Melişah Mire Dağı eteğinde esas Ankara Meydanı, Yazır, Esenboğa, Yenice, Dumlupınar, Saray, Ve Güldarpı arasındaki esas savaşın olduğu yer burası.
Çanakkale.
Kütüören, Kütüören tabii bu çok önemli.
Çanakkale belki.
Hatta e, işte iki Türk devletinin karşılıklı dünya hakim olma sevdasıyla böyle bir şey, siyasi bir şey olarak günümüze geliyor. Ben üzülmüşümdür. Eğer savaş olmasaydı e, Yıldırım Beyazıt belki e, İstanbul'u fethedilmiş olacaktı. Çünkü karşı Anadolu Hisarı yaptı.
Evet, diğer sorumuza geçeyim ben. Çubuk'ta antik veya köy gibi bir yer var mı? Yani
Antik kent var tabii. Antik kentler ama bu köy küçük şey, şeyler yani. Küçük şey. Mesela ben sana kalıntı olarak söyleyeyim. Ee, iki Pınar'da, Kızılcaköy'de var. Buluntular var orada yerleşme. Mesela şeyde Taşpınar, Büyüdüz arasında bir yerleşme var. Orada buluntular var. Ee, seramikler olsun, mimari kalıntılar var, çıkıyor. Yine şeyde Manastır'da var. Orada Manastır Kilisesi var, orada var. Yani çeşitli yerlerde mesela e, Kuruçay'ın üstündeki Aktepe dediğimiz yerde bir kale kalıntıları var.
Evet.
Orasında incelenmesi gerekir yani. Fakat oralar yağma ediliyor. Şimdi kaçak kazılarla maalesef Türkiye'de bir uyanma yok. Kültür değerlerimize, gerçek değerlerimize sahip olmamanın sonucunda büyük bir kıyım var yani. Eline alan kazmayı, küreği, bilmem neyi alan ve dozerle beraber kazı yapanlar var yani.
evet.
E bunlara kimse de sahip olmuyor yani. Burada eski Tunç'tan tut, Hitit, Galat, Galat dönemi, Roma, Bizans, Selçuklu, Osmanlı. Şimdi Ovacık'ta bir heykel var. Orada bir yerleşme var tabii. Aslan heykeli Roma dönemine ait. Bir örneği de şeyde bulundu. Durasan'da. Şimdi Durasan'daki eser Çubuk'taki müzede. Sonra Çubuk'tan bulunan eserlerin bir kısmı Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde hala bulunuyor. Yani buradan küpler çıkmış şeyler Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde buradan gider. Mesela Taşpınar, Roma dönemi Taşpınar hazinesi var. Buradan bulunmuş sikkeler orada Anadolu'da burada kazmışlar. Anlaşmazlık sonucunda el konularak elde edilmiş şeyler bunlar.
Evet.
Yani bu bakımdan tahribat çok ama araştırma yetersiz. Osmanlı Devleti en çok Vergi veren bir ilçe burası. O kayıtlarda var yani.
Evet.
Yani buradan bakın buranın balı saraya gidiyormuştu. Armudu saraya gidiyormuştu.
Evet.
Tiftik keçisi. Anadolu'nun en verimli tiftik keçisi. Bugün Avustralya'da olan tiftik keçisi, Ankara keçisi dediğimiz tiftik keçisi burada, bu yörede. Ankara, Kızılcahamam, bu yöre, daha Beypazarı'na kadar giden bu ovada, dağlık kesimde e, üretilmiş. Ve çok da meşhur yani bu. Ama şu anda tiftik keçisi azaldı. Ormanları kemiriyor diye, yiyor diye e, üretim azaldı.